Elbette ki bu bir eğitim sadece. Eğitim. Mukabeleyi Rabbimizle yapmamız gerekir. Allah'ın ayetlerine cevap demek, Allah ile mukabele yapmak demektir. Allah konuşuyor, ayetleri okuyoruz, sonra ayetlere cevap veriyoruz. Yani mukabele yapıyoruz. Gerçek mukabele. Hakiki mukabele böyledir. Yeni bir şey icat etmiyoruz yani. İşin özü böyle. Onun için Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazda bile ayet okurken mutlaka ayete cevap veriyordu. Namazın dışında zaten cevap veriyordu. Namazda bile ayetlere cevap veriyordu. Mesela Elem neşrah leke sedrek. Senin göğsünü açmadık mı? Buna cevap olarak hemen ne zaman okusa evet ya Rabbi göğsümü açtın. Ve veda'na anke vizrek. Senin üzerindeki yükü hafifletmedik mi? Kaldırmadık mı? Evet ya Rabbi, yükümü hafiflettin, kaldırdın ya Rabbi. Bunun gibi. Aynı şekilde ve vecedeke yetimen feava. Seni yetim bulup barındırmadı. Ve vecedeke dallen feheda. Seni yolunu kaybetmiş olarak bulup hidayete erdirmedi mi? Ne diyor? Evet ya Rabbi. Yetim bulup barındırdın. Yolunu kaybetmiş olarak buldun, hidayeti verdin. Böyle. Yani ayete mutlaka cevap veriyor. Vestagfir rabbeke. Rabbine istiğfar et. Hemen istiğfar ediyorum ya Rabbi. Tövbe ediyorum ya Rabbi. Vestagfir li zembik. Günahlarına istiğfar et. Hitap Resulullah Efendimiz'edir. Hem de bu Kur'an'da 8 sefer geçiyor. Günahlarına istiğfar et. Kime söylüyor? Peygamberine söylüyor. Onun için hiç kimse günahsız değildir. Yanlışsız değildir. Herkesin yapması gereken şey günahlarına istiğfar etmektir. Peygamber de olsa, o Resulullah Efendimiz de olsa Allah'ın ona emridir. Hatasız, kusursuz, eksiksiz hiç kimse yoktur. En çok belki istiğfara ihtiyacımız vardır. Peygamberlerin en öndeki vasıfları istiğfardır.